Erkan abi, belediye başkanı da sizi savcılığa vermiş. Neyle suçlanıyorsunuz?
Vallahi ben de bilmiyorum. Ben de evden öğlen namazına çıktım. Cumaydı o günü. Abdestimi aldım. Cuma namazını eda etmek için Sultanbeyli Merkez Cami'ye gittim. Merkezde de işim vardı. Gittim, orada tesadüfen bir basın açıklamasıyla karşılaştım. Ve orada da zaten merkeze geçmem gerekiyordu, belediyeye doğru. Orada halkla beraber merkeze gittim. Yani neyle suçlandığımı ben de bilmiyorum tam olarak. Belediye tabii bizim ismimizi vermiş. Neden dolayı vermiş? Herhalde belediyenin yapacağı bir açıklaması olacaktır bu konuda.
Protesto eylemini nasıl haber aldınız? Orada olma amacınız neydi?
Dediğim gibi cuma namazına gittim ben. Bu konuyla bir ilgim yoktu benim. Tesadüfen ben orada rastladım bu insanlara. Bir karabalık vardı, basın açıklaması vardı. Cuma'dan çıktıktan sonra bu karabalığın içine gittim. Dedim herhalde milletvekili gelmiş o karabalıkta. Baktım yok, bir basın açıklaması var. Bu şekilde ben de orada insanlardan öğrendim.
Yönetime itiraz eden, tepki gösteren insanlar bu tür eylemlerden sonra suçlu gibi ayrıştırılıyor. Siz provokatör müsünüz?
Değilim. İmkansız öyle bir şey ama şu var. Yani şimdi Sultanbeyli halkı zaten asgari ücretten geçinen bir halktır aslına bakarsan. Yani bunun niteliğinde de şu var. Şimdi buradaki insanlar hep işçi kesimi. Ee, insanlar burada zaten otel gibi kullanıyor evlerini. Anlatabiliyor muyum? Dışarı gidiyor, çalışıyor. Sultanbeyli'ne akşam da geliyor, otel gibi kullanıyor. Tabii burada şu var. iki yüz metrelik yere yüz altmış bin lira çıkınca insan da haliyle ya düşünür ki yani bu insan bir asgari ücretten geçiyor ya da emeklidir, iki bin lira emekli maaşı alıyordur. Bu fiyatları yüksek. Bu insanlar nasıl ödeyecek? İnsanların ödeme gücü kısıtlı. Çünkü gelir düzeyi düşük olan bir kesim. Düşün şöyle, şu Covid on dokuz nedeniyle dolayısıyla Sultanbeyli'de kaç bin koli yardım dağıtılmış. Demek ki bu nedir? Sultanbeyli halkının ne kadar düşük bir gelire sahip olduğu buradan da anlaşılabiliyor. Asgari ücretle de iki yüz metrekareye yüz altmış bir bin lira çıkan bir insanda ödemesi de hakikaten çok zordur. Ben burada şunu inanıyorum. Cumhurbaşkanı bu konuyu el atıp bunu bir an önce Sultanbeyli halkının lehine çevirmesini düşünüyorum ben. Aslında burada da suçlu şudur. Belediyenin bu halka tam on dört kişiye dava açılmış. Bunun içinde ben de varım. Bu insanları Neden suçlu olduğunu, hatta bu insanların çoğunu da ben burada tanımıyorum. Yani on dört kişiyi ben tanımıyorum çoğunu. Artı bu açılan davadan dolayı ben bu yanlıştan bir an önce dönülmesi, çıkıp bir an önce bu insanlardan ve Sultanbeyli halkından belediye başkanı da özür dilemesini bekliyorum. Çünkü burada açılan bu dava sadece on dört kişiye değil, Sultanbeyli halkına açılmış bir dava diye ben kabul ediyorum.
Yöneticilerden nasıl bir yaklaşım beklerdiniz? Siz
Şöyle bir şey, ben yöneticilerden şunu beklerdim. Evet, gerçekten de öncelikle buranın gelir düzeyini tespit etmelerini ben beklerdim. Çünkü onlar tespiti yapamıyorlar. İnsanların gelir düzeyi düşük. Bu insanları her mahalleden bir yönetici seçerek her ilçe yönetimini, her partilerin ilçe yönetimlerini bir araya getirerek ortak bir kararla bu fiyat mekanizma üstünde çalışılıp da halkın faydasına olabilecek bir fiyat üzerinde çalışılabilir diye ben böyle düşünüyorum. Yani sadece bu AK Parti'nin sorunu değil. Bu buradaki bütün siyasi partilerin, ilçelerin hepsinin ve vatandaşların da sorunudur. Bunların içine muhtarlar da dahil katılma kaydıyla böyle bir mekanizma içinde bu fiyat gerçekten çok fahiş bir fiyat. Ben burada yöneticilerin e, halktan özür dilemesini bekliyorum. Özellikle Hüseyin Keskin'in ve şu anda bak sessiz kalıyorlar. Hüseyin Keskin ve Ali Tombaş. AK Parti teşkilatı da sessiz kalıyor. Kendilerini suçlu mu hissediyorlar bu on dört kişiye ya da Sultanbeyli halkına? Kalksınlar, çıksınlar, basın açıklamasını yapsınlar. Desinler ki evet biz bir hata yaptık. Bu insanların hiçbir suçu yoktu. Çünkü ben burada provokatör olarak gözüküyorum ama oysa ki ben bu olayın içinde yokum. Anlatabiliyor muyum? Bu halk zaten kendiliğinden toplanmış bir halk. Yani illa da birileri ya gelin toplanalım gidelim şurayı eylem öyle bir şey yok. Bu halk kendiliğinden toplanmış. Çünkü insanları daha önceden insanlar açıklama bekliyor aslında. Sultanbeyli halkına, Sultanbeyli Belediyesi'nden Sultanbeyli halkı bir açıklama yapıyor. Bu daha önceden dile getirdi yani. Peyderpey ikişer üçer kişi gidilmiş, belediyeye müracaatta bulunmuş. Bu fiyatlar yüksek olduğundan dolayı bildirilmiş. Ama Sultanbeyli yetkilileri, belediye başkanı bunlara sessiz kalınmış. E bu sessizliğin de illaki bir kütle dağının erimesine neden oldu. İşte sonuç ortaya çıkan da Cuma günü namazından sonra milletin eylem yaptığı gibi. Tabi burada da birilerini üstüne işte bunu siz yaptınız algısı çok büyük yanlış.
Sultanbeyli Belediyesi'nden beklentileriniz var mı bu tapuyla alakalı? Nasıl bir çözüm önerisi sunarsınız?
Ben şunu e, beklerim Sultanbeyli Belediyesi'nden. E, her belediyenin, e, Sultanbeyli Belediyesi her mahallenin muhtarlarını, Her siyasi partinin ilçe temsilcilerini, ilçe başkanlarını, her mahallenin de bilir kişileri toplayıp burada ortak bir mekanizma kurup Sultanbeyli halkına bu tapuyla alakalı feraha çıkarabilecek bir konumu ortaya sergilemeler lazım. Neden bu konuyla alakalı hiçbir açıklamaları yoktur? Bu insanlara dava açılmış. Bu insanlara dediler ki Sultanbeyli'nde bu insanlar dışarıdan gelmiş. Burada bu işte Sultanbeyli'nin oyununu, işte halkını, düzenini bozuyor. Ama anlaşıldı ki bu insanlar dışarıdan gelmemiş. Bu insanlar bizzat Sultanbeyli'nin asıl yerlisi. Bizzat Sultanbeyli'nde oturan halk. Bizzat da AK Parti'ye gönül veren halk bu eylemi yapan insanlar. Ya bu da normal bir haktır. Burada şu gözüktü. Demek ki bu insanlar dışarıdan gelmemiş, AK Parti'ye oy vermiş ve AK Parti için mücadele etmiş halktır. Sultanbeyli Belediyesi'nin önüne gidip bu protestoyu gerçekleştiren halk.
Bunu sizce belediye niye söylüyor? Bunlar provokatör, halk bu fiyatlardan memnun. Acaba birileri yukarıyı yanıltmak için mi bunu söylüyorlar? Sizce neden böyle bir şey söylüyorlar?
Sultanbeyli Belediyesi'nin ben şunu inanıyorum, doğru haber yukarıya verilmediğini düşünüyorum. Cumhurbaşkanı'na gerçekten doğru haber verilmiş olsaydı Cumhurbaşkanı hiç çekinmeden Sultanbeyli halkının yanında olabileceğini, bu fiyatları aşağı çekebileceğini ben inanıyorum ve güveniyorum.